Arkadaşlar merhaba. Hayırlı günler, hayırlı sabahlar, hayırlı akşamlar. Şimdi biliyorsunuz bunların boyama işlemini bitirmiştik. Şöyle bir e, şekil verip kurumaya almıştık. Şimdi bunlar kurumuş. Şimdi dikiş işlemini yapacağız ve bugün artık sonlandıracağız. Bize gerekli olan malzemeler, şöyle bir deri dikiş iğnemiz var. Bu iğnenin dip tarafı da ön tarafı da aynı kalınlıkta. Yani şurada bir topaklık yok. Ee, bu mumlu ip diye geçiyor. Biraz dışı kaygan mumlu ve biraz yassı bir ip. Şöyle. Şimdi biz öncelikle şöyle bir tek delik delecek bir bızımız var. Böyle de üç delik delecek bızımız var. Küçük bir makasımız var. Şimdi şu mermer bize lazım olacak. Mermeri altına koyalım. Çünkü vurup deliklerini deleceğiz. Ve şöyle bir tahtamız var. Delikleri delerken altına koyacağımız. Ve yapıştırıcı balimiz var. Deri yapıştırıcısı biliyorsunuz bali. Bunlar tüp halinde de satılıyor nalburlarda. Ben açık olarak doldurdum bunu. Bakın bu köprüleri dikeceğimiz yerlere biraz bali sürüyoruz. Hatta bu çok oldu. Şununla paylaşıyorum. Bununla da paylaşıyorum. Şimdi şu bölüme, şu üst dikişten şu alt dikişe kadar şu bölüme bunu monte edeceğim. Şöyle onun geldiği yere de biraz böyle sürüyorum. Bu bunun. Bunu da şöyle ve şöyle dikeceğim. Yine onun değdiği yerleri yapıştırıcı sürüyorum.
Buralara yapıştıracağım. Şu iğnenin ucundan şu balıyı biraz yaydırıyorum. Bunların bir beş dakika kuruması lazım. Bu arada biz iğneyi takalım. Bakın, iğnemizi, ipimizi iğnemize geçiriyoruz. Geçirdikten sonra şu uç kenarında iğneyi ipin ortasından geçirdim ve ve bunu aşağıya doğru çekiyorum. Böylelikle hem ipimiz iğneye kilitlenmiş oluyor hem de burada bir düğüm kabarıklığı yok. Geçerken bir sıkıntı çıkmayacak. Bize şöyle bir parça yeterli olur. Bunu kesiyorum. Şimdi ilk yapıştırıcı sürdüğümüzü yerine yapıştırıyorum ve dövüyorum. Ve buna üç tane delik deliyorum. Alt tarafına da yine üç tane delik deliyorum.
Şimdi içten ipimi geçiriyorum ve bu taraftan geri geçiriyorum. Şimdi buraya bir düğüm atıyorum ve diğer delikten yine geçirip buradan diğer deliğe bakın. İstersek bunları daha sağlam olsun istersek iki kat yapabiliriz. Aynı şekilde bir döngü oluşturuyoruz. En son kilit yapacağımızı da ipini biraz dışarıda bırakıp ona iki sefer içinden geçirip çekiyoruz ve düğümlüyoruz. Sonra ipleri iki milim yukarıdan kesiyoruz ve yakıp yapıştırıyoruz. Hem yapıştı hem dikildi. Yine bunu da aynı şekilde bir delikten geçiriyoruz. Buradan diğerinden geri geliyoruz. Buradan iki sefer düğümlüyoruz ve üçgeni tamamlıyoruz.
Böylelikle kılıfımızın kemer köprüsü de yerine hem yapışmış hem dikilmiş oldu. Diğerine geçiyorum. Bunda yapışkanlar artık bayağı kurudu. Şunu şu üst taraftaki çizgiyi, bunu da bu alt taraftaki çizgiyi baz alıyorum. Yine üç tane delik deliyorum. İsterseniz siz dört tane delik yapın.
İpimize bir parça daha ilave yapalım. Hem ipin nasıl takıldığını iyice pekiştirmiş oluruz. Şöyle hafif ucunu yakıyoruz. İğnemizi geçiriyoruz. Geçirdiğimiz ucun ortasından iğneyle ipi delip iğneyi ipin ortasından geçiriyoruz. Sonra ipi çekiyoruz aşağıya ve bunu aşağıya alıyoruz. Şöyle yeteri kadar bir parça alalım.
Evet. Bunlar tamam. Şimdi bu arasının fitillerini yapıştıracağız. Bu uzun olanı biliyorsunuz daha önceden hazırlamıştık. Şu şekil. Şunu biraz tam açısını düzeltelim. Şu şekil bunun ortasına oturacak. Bunun. Bu da bunun da açısını biraz düzelteyim. Hatta uzunsa şöyle alayım biraz. Şöyle ve buraya oturacak. Şu yapıştırıcı süreceğimiz yerleri işaretleyeyim. Şuradan şuraya kadar yapıştırıcı süreceğiz. Bunun da buradan buraya kadar yapıştırıcı süreceğiz. Şimdi <clears throat> üst kenardan başlıyorum yapıştırıcımı sürmeye. Yedire yedire.
İki yüzüne de güzelce yapıştırıcı sürüyorum. Evet. beş dakika kurumasını bekliyorum bunun. Çünkü yaş oldu mu düzgün yapışmıyor. Kuru olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, bunlar bir beş dakika kurudu. Şimdi yapıştırma işlemini yapacağım. Şöyle tam burasını merkezleyip bunu da tam ortasına oturtuyorum. Ve alt tarafına yapıştırıyorum. Ve diğerini de tam karşısına gelecek şekilde yapıştırıyorum. Ve sonra yapıştırdığım yeri tokmakla dövüyorum.
Şu fazlalığını keseyim. Şurada biraz fazlalıklar var. Onları keseyim. Zaten burası zımpara yapacağız. Daha iyi görünecek. Şimdi kılıfımız yapıştı. Bunu da yine aynı şekilde tam ortasını buluyorum. Tam ortasına gelecek şekilde önce alt tarafa hafif tutturuyorum. Sonra diğerini onun üzerine, birisi içeride birisi dışarıda olmayacak şekilde yapıştırıyor ve tokmakla dövüyorum. Şuradaki fazlalığını da kesiyorum. Hatta bunun şurada da bir fazlalığı var. Bunu da şöyle makasın ucunla alıyorum ve dövüyorum. Şimdi makinenin başına geçelim. Yeni bir video açalım. Ee, buralarının zımparasını yapalım. Düzeltmesini yapalım. Sonra da dikişini yapalım. Ve bıçakları üzerine takıp kılıflarımızı sonlandıralım.